Bir teneke zeytinyağı kırk sekiz litredir. bir litre zeytinyağı on iki litre, on iki T L ise bir teneke zeytinyağı kaç T L'dir? Kolay bir soru. Karmaşık gibi görünüyor ama çok kolay aslında. kırk sekiz litrelik bir zeytinyağı tenekesi var. Bir teneke zeytinyağı kaç T L'dir diyor. Litresi on iki liraymış. O zaman kırk sekiz ile on ikiyi çarpıyoruz çocuklar. Hemen zihinden çarpma yapalım. dört yüz kırk sekiz ile onu çarptık. dört yüz seksen. iki kere kırk sekiz doksan altı. dört yüz seksen, doksan altı daha beş yüz yetmiş altı T L yapmış oluyor. Evet, zihinden çarpmanın ne kadar işlerimizi kolaylaştırdığını görüyorsunuz. Normalde bu problemi çarpma işlemi yaparsanız üç ya da dört dakikada çözeceksiniz. Ama ben zihinden çarpma yaptığım için bir dakika gibi kısa bir sürede çözmüş oluyorum. O yüzden siz de bol bol zihinden çarpma işlemi yapın. İki basamaklı, hatta yapabiliyorsanız üç basamaklı zorlayın kendinizi. Ee, sınavlarda size kolaylık sağlayacaktır çocuklar. Evet, on birinci problem. iki teneke zeytinyağı altı yüz seksen sekiz liradır. bir litre zeytinyağı sekiz T L ise bir teneke zeytinyağı kaç kilogramdır diyor. Şimdi iki tenekesi altı yüz seksen sekiz liraymış. O zaman bir tenekesini bulmak için altı yüz seksen sekizi ikiye bölebiliriz. Bakalım bir tenekede kaç liralık zeytinyağı var? Hemen bakalım. altı yüz seksen sekizi ikiye böleceğiz. altıda iki üç defa var. sekizde iki dört defa var. sekizde iki dört defa var. Yani üç yüz kırk dört liralık zeytinyağı var. E, litresi sekiz liraysa üç yüz kırk dördün içinde kaç tane sekiz olduğunu bulursak kaç tane litre olduğunu da buluruz aslında. Hemen bulalım. otuz dördün içinde sekiz dört kere var. dört kere sekiz otuz iki. otuz dörtten otuz ikiyi çıkardık iki. yirmi dörtte sekiz üç kere var. Demek ki bizim e, bir teneke zeytinyağımız kırk üç kilogram geliyormuş. İsterseniz çarpma yaparak da bulabilirsiniz. kırk üç kırk üç iki teneke seksen altı yapıyor. seksen altıyı da sekiz ile çarparsanız sekiz kere seksen altı yüz kırk, sekiz kere altı kırk sekiz, altı yüz seksen sekiz oluyor. Sağlamasını da yapmış oluyoruz bu şekilde.
Evet çocuklar, problemler bu şekilde çözebilirsiniz. on ikinci problem. elli altı litrelik damacanadaki suyu dokuz tane beş litrelik şişelere doldurdu. Damacanada kaç litre su kaldı? Bunu bulmak için öncelikle dokuz tane beş litrelik şişeye suları dolduralım. dokuz tane beş litre kaç litre yapıyor çocuklar? kırk beş litre su yapıyor. Küçük şişelere kırk beş litreyi doldurduk. Bizim elli altı litremiz vardı damacanada. kırk beş litresini diğer şişelere doldurduk. Geriye dokuz litre su kaldı çocuklar. Bir sonraki sorumuzu da çözelim. Komşumuzun ikiz bebekleri günlük yarımşar litre süt içiyorlar. Sütün litresi iki lira olduğuna göre bir yılda kaç liralık süt içerler? Şimdi bakın burada da yine işlem yapmaya başlamadan önce zihnimizi kullanarak bir şey karar vermemiz gerekiyor. Komşumuzun ikiz bebekleri günlük yarımşar litre içiyorsa iki tane bebek olduğu için iki tane yarım, yani günlük bir litre içmiş oluyorlar. Günlük bir litre içerlerse bir yılda kaç litre içer, içerler? Yılda üç yüz altmış beş gün olduğu için üç yüz altmış beş litre içerler. Değil mi? Bunu düşündükten sonra soruyu çözmesi kolay. Yıllık üç yüz altmış beş litre içiyorlar. Litresi iki lira. Yılda kaç liralık süt içiyorlar? Hesaplayalım. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde on üç, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. yedi yüz otuz liralık süt içiyor bu çocuklar. Evet, bakın daha öncesinde zihnimizi kullanarak, ufak ipuçları kullanarak yaptığımız soru aslında çok zor soru görünse de kolay bir şekilde çözülmüş oluyor. Evet, on dördüncü problem. Bir markette günde yüz kırk altı tane yarım litrelik, yetmiş iki tane çeyrek litrelik, doksan sekiz tane de bir litrelik şişelerde su satılmaktadır. Markette kaç litre su satılmıştır? Hemen bakalım. Şimdi yüz kırk altı tane yarım litrelik satıldıysa yüz kırk altı tane yarım litre yüz kırk altıyı ikiye bölersek iki yarım litrede bir litre olduğunu düşündüğümüz için ikiye böleceğiz. on dörtte iki yedi defa var. altıda iki üç defa var. yetmiş üç litre, yüz kırk altı tane yarım litre yetmiş üç litre yapıyor. Bunu kenara koyduk. yetmiş iki tane de çeyrek litre varmış. yetmiş iki tane çeyrek litre, dört tane çeyrek litre bir litre yaptığı için yetmiş ikiyi dörde bölüyoruz. yedide dört bir kere var. bir kere dört dört. yediden dört çıktı üç. otuz ikide dört sekiz kere var. on sekiz litre de buradan geldi çocuklar. E zaten doksan sekiz tane de bir litrelik vardı. Onları toplayalım. doksan sekiz tane bir litrelik doksan sekiz litre. yüz kırk altı tane yarım litrelik yetmiş üç litre. yetmiş iki tane dört çeyrek litrelik on sekiz litre. Toplarsak ne kadar su satıldığını bulabiliriz. Ee, önce birler basamağını toplayalım. sekiz üç daha on bir, sekiz daha on dokuz, elde var bir. Onlar basamağını topluyoruz. yedi, dokuz yedi daha on altı, bir daha on yedi, bir de elde on sekiz. yüz doksan sekiz litre su satıldı çocuklar bu markette diyoruz. Evet, bakın yine burada zihinden problem çözdük aslında. yüz kırk altı tane yarımın yetmiş üç tane tam olduğu, yetmiş iki tane çeyreğin on sekiz tane tam olduğunu bulmanız gerekiyor. Evet sevgili çocuklar, bugünlük problemlerimiz bu kadar. Bu konuyla ilgili aklınıza takılan bir şeyler olursa öğretmenlerinize mutlaka danışın. Ee, videoları dikkatli izleyin, durdurarak izleyin. Soruları önce kendiniz çözün, karşılaştırın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.